Bir şey diyeceğim.
Ne var Samet?
Bizim aramız, ay biz kanalımız vardı. Onlara ne oldu?
Onlar şu an yeni telefon aldım daha yeni ya. Unuttun galiba.
O zaman geri dönelim mi bu zamanda?
Dönelim!
Hepinize selamlar gençler. Ben Samet. Bugün sizlerle Bugün sizlerle birlikte Mafya ailesinin ilk sezon.
Ben bilinmeyen son.
Bir dakika, işim oldu. Evet.
<laughs> Mafya ailesi.
Mafya Samet'le karşınızdayım ve karakterim abim. Abim daha karakterimi almamış için bu yüzden.
Ben şey yaptım ilk önce işte. Çok işim vardı telefonla alakalı. Her şeyimi geri almak zorunda kaldım.
Benim karakteri almadı ama.
Evet, sen karakterin?
Her şeyi şey alıyor. Benim karakterim almıyor. Bir de benim kızım sarışındı.
Senin karakterin neydi lan? Sarı.
Sarıydı ya.
Hatırlamam ki onu. Ha, hatırladım.
Şimdi ben birazcık oyunu unuttum.
Sen bir şey diyeceğim. Sen bir şey diyeceğim.
Minecraft'ta unuttum arkadaşlar.
Sen, sen bir şey diyeceğim.
English oyunu.
Sen yeşil sevmiyor muydun? Ay mavi sevmiyor musun?
Merak etme.
Sen niye sarı kullanıyorsun, mavi seviyorsun da?
Bir tane al bana ya. Güzel bir karakter yapacağız ha.
Tamam, mavi bir tane karakter sana ayarlayayım.
Arkadaşlar e, yakında yeni serilerimiz gelecek.
Samet'in serisiyle uğraştım biraz ben de işte bu build'ini yapıyorum.
Ve arge sesimiz açık değil mi? Boş konuşmuyoruz. Ha tamam tamam.
Yok, sesin son ses açık.
Ayrıca abimize bir video atacak mı? Bu zamanda o da atacak. O, o da atacak biraz yakında.
Ve Samet!
Bu bölümden sonra evet. Ve ben arkadaşlar tabii ki de kanalıma bakanlar biliyordur.
Ne? Ne?
Bu çuvalları Samet'le indirin aşağı.
Ana annemler gelmiş lan, videoyu dur.
Arkadaşlar bir dakika. Abi lan nasıl duracak bu?
Kapattım ben, ayarlarım.
Arkadaşlar bir dakika. Evet geldi geldik.
Geri geldik. <laughs> Gövdem.
Eşyaları topladık. Şimdi
Sen, ha, bir de arkadaşlar yeni modumuz var ama farklı kılıçlar geliyor ama bu kılıçların hiçbir özelliği yok.
bok.
Vuruşları bu. <laughs> Ama dedik ki ekleyelim.
Ya gösteriş.
Dedik gösteriş olsun dedik.
Evlerimize koyarız bir yere.
Ha.
Şimdi onu kapat.
Ne oldu?
Perdeyi çekseniz az perdeyi.
Oğlum harbi lan niye perde açık değil lan?
İçeri gün ışığı girse eşekler. Heh.
Doğru.
Az daha çek, az daha çek oğlum.
Ha tamam.
Helal olsun.
Baba ama o bana telefonu oynatacağım dedi, oynatmıyor.
Allah bana sabır ver. Neyse <laughs> devam edelim biz.
Abi kapıyı kapatsana ya.
Kapıyı mı kapatayım?
Buraya soğukluk girsin.
Sana bir girecek ama bugün.
Şimdi abi ben kaç aboneyim?
Heh. yüz sekiz!
Kulağıma ses çık. yüz sekiz olduk. Hayırlı olsun. Bu kadar.
Sen mutlu ol lan biraz. Biraz mutlu ol!
Baksana. Sen neyse basıyorum.
Aa! Hadi.
Sasuke. <laughs>
Sasuke ne alaka lan?
Ne bileyim aklıma. Aa bunlar gitmiyor.
Aa. Aa.
Dayı ölsene.
Arkadaşlar bu kılıçların hiçbir şey...
Aa!
Saat dakika bir zengin oldu arkadaşlar.
Daha maden yapmamıza gerek kalmadı. Ben bunu kese kese kazanırım. Aa! Bu bölümde maden yapma fikrim vardı. Artık o çöp oldu.
Arkadaşlar hayvanlardan çıkabiliyor bazı eşyalar. Kar topu çıkıyor, yumurta çıkıyor.
Gitti bunlar. Bu nasıl envanter lan?
Böyle garip şeyler çıkıyor hayvanlardan.
Oğlum şey, ben bu bölümde ne yapacağım?
Yaptığımız modlardan bir bug oluşarak yapılıyor bu.
Bir ama çok da acıkıyoruz hızlı. Fark ettin değil mi?
Evet. Evet, bu mod çok acıktırıyor.
Hiçbir şey yapmadan acıktım.
Evet. Çok acıktırıyor.
Sadece. Ama neyse güzel. Değil mi? Bak görünüşü mükemmel bunun ya.
Görünüşleri güzel ama hiçbir şeye yaramıyorlar ama
Zorla kesiyoruz.
zorla ki zombilere karşı başka bir şey.
Zombilere karşı yumurta saldıracağım.
Bom bom diye ses çıkıyor.
Bombam. Şibidi dom dip dip.
Ateş, sanki ateş ediyormuşsunuz gibi bir efekt veriyor.
Brr şibidi dom dom yes yes. Brr şibidi dip dip. Oh yeah.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Ne bileyim ben. Arkadaşlar benim maf ben mafyayım diye bir edit yapmıştım. Neydi o ya? Ben mafya babasıyım.
Bana ne?
Şimdi evet benim aklımda ilk bölümden bir maden vardı. Onu sildik.
Ben sildim. Sildi Samet, tüm hayvanların içinden geçecek şimdi burada.
Aynen. Aa! Hmm.
Parmağım ya. Arkadaşlar bana iki yüz yirmi volt çarptı. Ee, parmağım parçalandı. üç parmağım da parçalandı.
Üç değil lan bir değil.
üç lan üç. Baş parmağım çok fazla sıkıntılı arkadaşlar. O bayağı parçalandı.
Oha o değil mi?
O yüzden bir şey yapamıyorum şu an. Parmağımla alakalı.
Aynen öyle evet.
Evet aynen öyle bebeğim.
<laughs> Bir de bir müzik var.
<laughs>
Onu hep dinlerdim.
Hadi.
Tut tut tut.
Biz domuz ise.
Do Aa, domuzu.
Aa bile çubuğu çıktı lan.
Arkadaşlar tamam.
En Nether'a gitmiyoruz arkadaşlar.
Çok haliz bu arada bu sezon. Bir şey bizim bir şey diyeyim, bu sezon hiç madene gitmemize gerek yok ama etler birazcık zor çıkıyor.
Evet yemek o yüzden.
Yemek, bir yemek sıkıntısı o keskin şanlı. Aa! Aa!
Aa hmm.
En iyisi, en sevdiğim.
Tamam Nether'a gidiyoruz. End'e gidiyoruz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet.
Hadi bu bölümün sonu.
Sen, sen niye sabah yapıyorsun?
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben de şöyle bir sıkıntı var gece. Ben yanlışlıkla gittim telefona imleci koydum.
Buna.
Telefona kendi telefonum telefon.
Babama telefona imle çekti bu hıyar. Tam ortasına.
Al.
Üstüne gitti ayarları karıştırdı. Şimdi düzeltmeyi bilmiyorsun değil mi lan?
Yo biliyorum. Ama yapma.
He.
Alıştım, bayağı alıştım bu arada. Uy. Baksana.
Tavuğa vur. Oha headshot'ı yedi.
Tek at. Oy X P.
Büyük şişesi at. Evet gelmiyor.
Niye ben yemiyor lan?
Ya silah modu ya mal.
Çok mantıklı. E benim envanter doldu.
Ulan rahatsız, odun topla ev yap.
Bu bölümde arkadaşlar ev mi yapsak ya? Çünkü tüm fikirlerimi bu mod tükürdü. Tükürdü biliyor musun?
Odun, yani sen şu an odun kırmadan demiri sahipsin.
Aynen ya. Bir crafting table yapalım hemen, bir demir kaz, balta, kılıç.
Dayak.
Bir de aynen de yok. Arkadaşlar ya ev mi yapsak? Çünkü bayağı bir kastım.
Tekte kastından dolayı.
Arkadaşlar benim bu bölümde Arkadaşlar benim bu bölümde bir fikrim vardı.
O modu kapatacağım zaten ben.
İlk bölümde maden gidip ikinci, ikinci bölümde ev yapma fikrim vardı. Ama bu fikir
Benim sayemde çöpe döndü.
aynen ev mi yapsak? Evde bir saatlik ev. Vallahi.
Bir saat bana girecek desene.
Arkadaşlar bu sezon denize ev yapacağım. Anne! Lan geçen sezon da vardı bundan.
Seninkisini kurtlar öldürdüydü. Ben yenisini Game Mode'dan koydum.
Gerizekalı.
Aa sen ileride ne var bak.
Aa Ladin çok işimize yarar.
Ya Ladin görünmüyor ki amına koyayım.
Ladin ben anladım, ağaca bak.
Evet ben de gördüm. Aa burada ilerisinde ne var?
Arkadaşlar e,
Arkadaşlar biz Game Mode'dan bir tarama yaptık.
bu güzel map niye?
<laughs> He.
Mükemmel map.
Evet buraya başlangıç noktası ayarladık.
Başlangıcımız bok gibiydi zaten. Neyse. Ben arkadaşlar bu sezon evimi aslında ben bugün planlarımda şu vardı.
Evet.
Anlatayım size planlarımı.
Evet iki saat plan anlatırken ben uyuyacağım.
Ee, ben ev yapacaktım ikinci bölümde. Birinci bölümde maden kasacaktım. Denize yapacağım evimi. Ee, yapacağım yeri düzleyecektim denize. Ama bu iş abim sayesinde.
Büyük abi bakın annem bir poşet çikolata göndermiş anneannem.
Ne?
Arkadaşlar bir dakika.
Yücü! <laughs> Arkadaşlar Samet gitti. Samet gitti arkadaşlar. Şimdi ben aldım, devraldım. Kanalın sahibi benim artık. Hayırlı işler. Neden kanalın sahibi benim ki zaten, her türlü benim amına. Neyse ben Samet yerine birazcık inek keseyim. Ama arkadaşlar bu kılıçları bırakmayacağız. Modu kapatacağım zaten arkadaşlar. Sadece ilk bölümlük Samet kassın diye böyle yaptım. Aslında söylemeyin arkadaşlar. Samet zaten bu videoyu izlemez editledikten sonra.
Çikolata aldım geldim.
Bana getirsene.
Al al. Sana da getirdim.
Ver. Aa en sevdiğim çikolata lan. Harbi. Anneannem çok düşünüyor beni.
Aferin.
Sen iki saat ben mi vuracağım yine? Sanki elimle vurmuş gibi hissediyorum bazen ha. Neyse sen, sen şimdi ne yapacaksın?
No, tamam ver.
Ya am... Şapırdatma lazım değil. Elim...
Bak bir poşet Samet de görmüş bir poşet almış.
Oo. Oo. Tadı mükemmeldi. Şimdi
La... Elim!
eli acıyor göt.
Götüne mi?
Ve crafting table'ımız bu.
Ama mesela ben bu modu kapatacağım, bence çok kasım.
Bugünden o zaman demirlerimizi kasacağız arkadaşlar.
İstediğin kadar kasıl ama ben sana söyleyeyim, modu kapatacağım. Ben ideal, ben kendim bölümünü çektiğimde.
Tamam. Arkadaşlar mod çok süper.
Bir şey diyeceğim, çikolata nerede? Bana vermediniz.
Arkadaşlar ev yapacağım. Fikir hazır. Fikrim vardı.
Kaplumbağa deden geldim.
Arkadaşlar fikir yaptım. Ev yapıyorum.
He. Hı.
Ama var bu sezon evi bence benim ev seçilecek. Ay.
Siz like atarsanız biz cevap veririz. Evet, nereye yapıyorsun?
Denize.
Ne? Oğlum koskocaman deniz.
Ananı. Göt.
Sen kılıcın yok mu?
Balta var.
Bir şey diyeceğim. Denizin ortasına niye yapmıyorsun da köşeleri kırıyorsun?
Bekle izle. Bunu ee, ters maskeden gördüm. Aa!
Sen, Samet.
He.
Mob farm yaparsak ağzımıza sıçarsın biliyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Neyse Samet, sen ne yapıyorsan yap. Hızlandırma yapacaksan da yap.
Aynen öyle.
Söyle hızlandırma nerede?
İplerle konuşabilir miyim?
Konuş.
Ee, nasılsınız?
Parmağım ağrıyor, ben yatacağım biraz.
Arkadaşlar abimin parmağının yanlışını bana anlattı. Ben de size anlatayım.
Ben anlattım ya, ben çarpıldım işte.
Anlattın mı?
Çarpıldım ya. Çarpıldım, parmağım parçalandı. Derisi yüzüyor. Üç parmağıma da oldu.
Zülüşler.
Orta parmağıma,
Aynen en güzelinden.
işaret parmağıma ve baş parmağıma oldu.
Aynen. Aynen öyle.
Çarpıldığımdan dolayı
Aynen öyle. Fişek dağla aynen öyle.
şimdi baş parmağımla baş parmağım çok fazla elektrik aldı arkadaşlar.
Ağzıma bu arada bu şarkılar takılıyor.
Parçalandı.
Sonra seni duyuyorlar mı onu bilmiyoruz.
Duyuyorlar, duyuyorlar.
Yaklaş yaklaş. Uzağımdasın bunu. Ama çikolata tadı güzel. Köy çikolatası bir başka oluyor değil mi tadı?
Galiba. Ya sargı bezi almamışlar bunlar ya. Parmağımı saracaktım.
Anneni, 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 anneni.
Kaşınıp duruyor ya. Anneni bacını. Karını kocanı.
Vay. Direkt köyüne.
Samet ne yapacaksan yap artık.
Aa!
Ya onu öldüreceğine şey yapsana mal.
Aa! Gitmiyor ki bu uç. Ulu uç. Oh.
Tamam hadi ne yapacaksın?
Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi bana mavi boya lazım.
Evet klasik şey mi yapacaksın?
Ne?
Camlı mı yapacaksın evi?
Yok. Cam da lazım. Bayağı bir lazım.
Hı-hı.
Bu yıl bir saatlik bölüm var. Büyük ihtimal.
Keşke bambu koysaydım başlangıç noktasına.
Harbi ya. Benim onlarla ilgili bir sürü build'im var.
Tamam koyarım ben game mode'dan.
Abi şimdi bizim sunucu ne zaman açılacak ya?
<laughs> Ee, şey yapacak işte, bizimkisi ayın on sekizinde veya on beşinde falan gelecek.
Sunucu özledim. Hı.
Özledim o sunucu oyun.
Yayın açacak bizimkisi işte.
Aa yayın.
Ay, ayın ayın e, birkaç güne gelecekmiş işte. Discord'u falan ayarlayacakmış. Discord'una girdim zaten onun. Discord yükledim. Konuşacağız, sohbet edeceğiz. Sonra şey yapacağız. Zaten konuşuyorum telefondan. Ben o WhatsApp'tan falan yazıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Abi sunucu açsa da sunucu videoları çeksek ya. Özledim ya.
Çekeriz amına koyayım. Sen babamın telefonundan çekersin. Bana ne?
Anne.
Ayarlarını düzeltirim senin. Ya da sen benim telefondan çekersin.
Güzel.
Ben babamın telefonundan çekerim. Ama imleci düzeltirsin.
Bakarsın.
Bir şey diyeceğim. Buranın içine etmek için sana sponsorluk mu verdiler?
<laughs> Aynen.
Kanser gibi kum kasıyorsun.
Arkadaşlar ben bir de imleçle oynadığım için birkaç aydır.
Bir aydan beri telefonu artı imleciyle oynuyor.
Arkadaşlar e, çok unuttuğum gibi Minecraft hissediyorum.
İmleci aç oğlum koyayım.
Açarsam şimdi herkes kanser olur.
<laughs>
Bu yüzden yapmak
Ke kömür var al.
istemiyorum. Abi oyun mu kasıyor?
Yo sen kasıyorsun.
Ben la anne
Ben mesela pub ben pub mesela ben telefonla yayın açtım, kimse izlemedi.
Babamın telefonuna çok alışmışım. İlk yayınlar mükemmel.
Sen izledin mi yayını?
Hiç, hiç izlemedim. Clash of Clans oynadım ama bir yayında. Hangi yayında unuttum.
Gerizekalı zaten Clash of Clans'ta yayındayken sana ana avrat girdim.
Niye oğlum bana yayında küfür ediyor?
Sence niye etmiş olabilirim?
Arkadaşlar bakın ben dört yıldız alıyorum, onu beğenmiyor pezevenk.
Lan rahatsız alabileceğin adamı alamadın.
Abi en son.
Okçu kraliçeyi en son koysaydın daha alırdın.
Tamam abi ya. Ne kızıyorsunuz? Zaten e, her şeyimi fullledikten sonra şey yapmam lazım.
Hı.
Şeyi basacağım. Her şeyimi fullledikten sonra.
Ne? Duvara basman lazım mal.
Duvar her şey bittikten sonra diyorum ben zaten.
Hı.
Her şey bittikten sonra şeyi yükseltmem lazım.
İlk önce duvara mı bassak acaba? İlk önce altın madeninden sonra duvarlara basıp sonra öyle mi yapsak?
Altın madeni mi? Bir, az kaldı. İki tanesi oldu bile. İki tane kaldı herhalde. Şeyi yükseltiyorum biliyor musun?
Ben full... İlk önce bu hayatta ilk önce Clash of Clans'ta ne yapman lazım biliyor musun?
Duvar.
Nah duvar. Altın madeni, iksir depoları ve iksir toplayıcıları.
Ben şey yaptım biliyor musun?
Ne?
Ee, kızma ama şey yaptım.
Ne?
Şey vardı ya hani cehennem kulesi miydi?
Hı.
Onu yükselttim.
İyi, o da iyi, o bir şey olmaz.
Üç seviye mi? İki seviye oldu. Üç iki oldu. Olacak.
Sen sen bunu niye sabah yapıyorsun?
Ne bileyim oğlum akşamları. Abi ben sikilmesin. Abi şeymiş.
Kill lan rahatsız.
Kilmiş lan bu. Oğlum Minecraft'ta bayıyorum.
Kill.
Kıl.
Seni öldüreyim kill çıksın.
Bağıra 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 bağıra. Güldür güldür. Şunu şuraya alsın. Aynen.
Arkadaşlar biz şu an vi- telefon video kaydedicisinden çekiyoruz.
Abi siz bunu görüyor musunuz onu bilmiyorum.
Yok o görünmüyor lan. Ben video çektim bir ara gözükmüyordu.
İnşallah gözükmüyor.
Yok be gözükmüyor. Babamda gözüküyor. Babamda gözüküyor, bunda gözükmüyor. Nasıl olay? Hmm.
Bu bir tık babamın da iki tık güçlü ya. No.
Aa, lan benimkisi on, benimkisi yedi değil miydi?
Yok lan. Ee, yedi kaçlık oluyor lan?
Üç fark var abi.
Annemden iki fark var. Biz sülalece Redmi'ci miyiz? Değil mi?
He, bende Redmi var, annemde de Redmi var, babamda da Redmi var.
İyi ki Redmi'yi alan babamdı.
Babam yedi var, annemde sekiz var.
Abimde on var.
<laughs>
E dokuz zaten bok gibi. Onu biliyoruz. Herkes biliyordur.
Oyuncu telefon benim telefon.
Aynen oyuncu şey. Eee ee, ee, ee.
P U B G'nin içinden geçen benim ha. Arkadaşlar ben mesela beş kere Erangel açtım. beşinde de win aldık.
On bir şey.
Takımla.
Ben bu aralar çok FIFA oynuyorum ya.
Ne?
FIFA oynuyorum.
FIFA mı oynuyor?
Vallahi ya.
Bu telefon FIFA yükle, senin kafanı kırarım ama.
Tamam tamam. Benim babamın hesabında Harry Kane var yüz on birlik. Kerem Aktürkoğlu var yüz altılık. Forvet'te yüz yedilik Cristiano Ronaldo var.
Tüh!
Kerem Aktürkoğlu var Galatasaray. Icardi'nin en iyi arkadaşı.
Bana ne ya?
Bir Icardi olsa keşke.
Al bak bakayım çıktı mı?
Çıkmadı ya. Çıksa var çok sevinirim. Bir şey diyeceğim. Ben kum topladım.
Ne?
Ama bir şey toplamadım. Çakıl.
Senin ben beyin. Ne yapacaksın lan çakılı?
Oğlum beton yapacağım.
Ha.
<laughs> Daha yine anlıyorum.
Sana bir şey diyeceğim ben.
Hmm.
Hızlandıracağım yoksa ben biraz daha senin kafanı mı kırayım?
Tam hızlanmaya başladım.
Ama başlamadan önce bir şey diyeceğim.
Ne?
Like atıp abone olmayanlar toptur.
Ya köpük yaptı beni ya. Orospu.
Ya.
Ben toprak.
Topal gö... Hmm.
Eyvallah.
Neyse hızlandır hızlandır, ben gidiyorum.
Bye bye.
Kötü bir yolculuk mu? Tüm bu şehir zaten kötü bir yolculuktan ibaret.
Yollar ayrılırken devam ettim ölmeyi. Göze alıp dedim daha geriye dönmeyeyim. Fiziksel yaşamıyorum artık, sade gölgeyim. Tamam, yaptığınız yanlışları da görmeyeyim. Zamanı bırakıyorum, değişiyor her şey. Sanma bir gün gidenlerse gelecek. Göremiyorum, bulanıktı mercek. Söyle, yaşadığım olaylar mı gerçek? Dolanıyor sürekli de bırakamıyorum. Boktan şeylere de neden alışamıyorum. Kendi hayatıma bile karışamıyorum. O kadar aptalca yanına yanaşamıyorum. Çok zor geliyor, geliyor. Hep ben deniyorum, deniyorum. Çok zor Geliyor, geliyor. Hep ben deniyorum, deniyorum. Hayattayken zordur nefes almak. Kimse kalmaz köpek gibi havla. Hayatımı yönetiyor zarlar. Her şeye inanıyor bu mallar. Sakin kalmam gerek her gün daha boktan. Bakıyorum arkama da hiçbir dostum yok lan. Bilmediğin şeylere de o kafanı sokma. Dikine git her zaman ve hiçbir zaman korkma. Ölüme de gidiyorum emin emin. Görseler yaptığıma deli denir. Her günde boş sayfalar yenilenir. Düşünüyorum kendime de geliverip. Düzelmiyor aynı. Kafanı da birazcık açtım sanırım. Gelecekten kaygı duyuyorum her geçen gün aklım kalırdı. Çok zor geliyor, geliyor. Hep ben deniyorum, deniyorum. Çok zor geliyor, geliyor. Hep ben deniyorum, deniyorum. Geri geri gel, sözüm yerinde. İstiyordum bir zamanlar deli gibi ben. Senin yüzünden tutacağım elinden. İsterse bilmez ama isterse bilmez. Tamam elinde, olamaz kadınlar. Sormadı hiçbir zaman bana sanki bataklık hatırla. Sana yoksa hatırla. Hepiniz adi falan ama gözlerim her şeyi hatırlar. Döner evren belki seni görünce. Her şeyin bir sonucu var ölünce. Olmaz olsun gözlerini görünce. Dönünce, dönünce. Sanki parano, elimde bir tane kanko. Kalan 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 bulamaz hepsi bize yan yan yan. Ettin hayatımı tano tano. Bulamaz çaresiz, gülüm bir tanesi. Her şeyi kahretsin, of her şeyi Allah'ım affetsin. Dönemim gayretli, yolum bir gayretti. İnançla sabrettim ben, sabrettim.
Yani hayat devam ediyor. Her şey için çok geçer.
Arkadaşlar video bayağı uzun oldu.
Bir saat geçti Samet.
Arkadaşlar bir saatte ben buraya uğraştım. İçine video dışı ben yaparım. Size de göstereyim.
Yani küçücük bir build için bir saat malzeme. Ulan rahatsız. Malzemeyi şey yapsan etsen biraz hazırlasan sonra üstüne eklesen yapamıyor muydun?
Hayır yapamadım. Evet. İçeriği ben video dışı yaparım. Size de size gösteririz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Sen ne?
Ay ay ay. Kapat.
Amına koyayım, hiç bir şey söyleyemedin ya.
Tamam kapatacağım. Hoşçakalın.
Bay bay, Allah'a emanet.